Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün bir oyun karşınızdayım, o da Brawl Stars. Hepinizin bildiği bir oyun arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle şunu söylüyorum. Bu oyunu seri yapayım mı? İstiyor musunuz bu seri olsun diye? Böyle oyunlar yaparız. Seri yapmamı istiyorsanız Brawl Stars'ı aşağıdan like atmayı unutmayınız ve yorumlarda bildirin arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 3000 artık 500 kupaya yakınız. Ben bunu bir haftada kastım arkadaşlar. O yüzden ne düşünüyorsunuz onu <laughs> söylüyorum. İlginç bir hikayem var onun hakkında arkadaşlar. Ben bu oyunu hiç sevmiyordum gerçekten. Ama endirim dedim bakayım <laughs> arkadaşlar. Ve şimdi en sevdiğim oyun oldu arkadaşlar. O yüzden bu oyunu seri yapayım onu söyleyin arkadaşlar. Yapmamı istiyorsanız like atın. Yorumlarda da bildirin. Arkadaşlar şimdi size birkaç tane maç yapacağız. Ondan da sonra videoyu bitirebiliriz. Karakterlerimi şöyle göstereyim. Mortis çıktı. <laughs> Mega kutudan 7 çıktı arkadaşlar ve Pam teyze ve Mortis çıktı. Büyüleri zaten yarısı mega şeyden. Kupaya 10. Evet arkadaşlar şimdi sizinle aha bak şurada açılmış da yine etkinlik. Tek hesaplaşma bir tane oynayayım bakalım. Arkadaşlar dediğim gibi bu oyun Brawl Stars'ı size seri yapayım mı onu söyleyin. Böyle eğlenceli şeyler yaparız. Arkadaşlarımızla oynarız. Tahirvar'ın da var yani biliyorsunuzdur. Hadi babuş. Gel lan sen buraya. Şimdi burada mısın lan? Uf, tamam geçtik. Kır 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 kır. Hadi lan. Oy. Tamam. Kaç kaç kaç, tik tik tik. Sakın sakın tik. Oy. Tamam peki. Kaç kaç. Of. Şuna ve koş. Yardır yardır, işte bu. Kaç lan. Uf, çok kötü. Çok kötü. Öl lan sen. Heh. Of.
Ah! Öldürdü beni be. Dördüncü olduk arkadaşlar. Arkadaşlar kafanızda değişik challenge varsa Brawl Stars'la alakalı söyleyin yorumlarda, yaparız. Ve ilk maçımız dördüncü oldu arkadaşlar YouTube'da. Oy güzel. Bir tane tek hesaplaşma daha oynayayım arkadaşlar. Sonra da başka oyunlarda bakarız. Futbol modunu oynarız. Bir bakayım. Kiminle oynayayım? Tek. O Pam teyze var. Pam teyzeyle güzel oynuyorum. Yani seviyorum bu karakteri. Mortis'le arkadaşlar o kadar da iyi oynamaya bilmiyorum. Daha alışmadım. Çünkü biraz kötü bir şey yani. Oynaması zor. Kim var? Dinamik. Dynamike kaç lan kaç. Uğraşma lan benimle. Topa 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 topa. Çok güzel. Dur bakalım. Barley. Gel bakalım Barley. Oo tamam, orası karışır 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 karışır. Jackie. Tamam çok güzel. Bir saniye şimdi. Gel lan buraya. Tamam sen orada iyisin. Tamam tamam çok güzel. Hadi lan videoda birinci olalım bari. Oo bu beni yer. Bu beni yer. Lan Daryl. Tamam sonra takıl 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 ve uf. Lan oğlum be. Lan bir vuruş bana kalmıştı lan. Neyse biraz savaş topu oynayalım. Savaş topu. Kiminle oynayayım savaş topuyu? Kim güzel oynuyor burada lan? Barley'i alayım. Oynamadım uzun zamandır. Evet arkadaşlar böyle. Dediğim gibi seri yapmamı istiyorsanız bu like, yani like sayısı var. O yüzden like atmayı unutmayınız. Şimdi tabii kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar yani. Biliyorsunuz. Lan! Tamam çok güzel çok güzel çok güzel. Öldür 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 vur vur. Öldüm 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 öldüm. Uf. Lan nereye bakıyorsunuz manyaklar? Kalemize bakın lan sana biraz. Şöyle üstümüze atalım.
Top nerede? Hadi koş koş koş. Goa gidiyor bizim takım. Rosa. Alalım seni bir Rosa hemen. Ha tamam. Hadi lan. Gol geliyor mu lan? Ben sizin. Hadi. Hadi. Şöyle şunu atalım. Ah, lan. Oğlum bu. Uf tamam tamam tamam. 40 canım kaldıydı. Oo bir tane Barley daha. Ah. Çok kötü oldu. Şöyle bakalım. Ulan. Of. Tike baktınız mı arkadaşlar? Oy, efsane kurtardı lan. İşte böyle oynayın oğlum. Ama yendiler bizi. Oğlum bizim botlar. 3 tane gitti. Sıkıntı değil. Arkadaşlar Brawl Stars'la alakalı challenge varınız dediğim gibi varsa yorumlara yazabilirsiniz. Çekeyim diye. Ne oynayalım? Bir iki oyunda oynayalım, sonra da bölümü kapatırız. Ödül avı oynayalım. Güzel. Güzel bir şeydir. Jesse alayım, güzel oynuyor ha. Şöyle bir oyuna gidelim. Şimdi uy, Colt öldürdü lan beni. Alın lan şunu. Alın lan şunu. Lan bo. Yedi beni, yedi beni, yedi beni. Dur bir bakayım. 5 tamam. Ah. Uf, tamam. Lan. Öldürün lan şunu, bir canı kalmış oğlum. Tamam. Şuraya bir şey atalım. Aa, yediler beni. Ne kadar oldu lan? 13. Umarım 13 olmuş. Aha 13 13. Oy 13 13 çok güzel. Lan. Uf. Hadi hadi hadi. Öldür lan şu boyu.
Lan. Öldür öldür. Shelly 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 Shelly. Bol. Oğlum tuttu var beni lan. Neredesiniz? Oho. Millet 21 yıldız olmuş, bize bak. Oo tamam, yetiştiriyoruz lan. Ama aldılar beni. Bugün güzel şeyler gelmedi lan. Dur bakayım. Hadi lan. Of. Oğlum bu ne ya? 29 yeniler biz. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Öldür lan. Pi. Pi.